Keyfini koparabilirsem eğer. Okey. Astro ile Kanye nasıl çeksem? Kanye sonunda çekebilirim. Bu da bu. Aa, bugün çıkmış ama yok değil bu. Astro One. Astro benim Astro'yu şöyle biliyorum, evet. Ya, üyelerin hepsini biliyorum. Evet, bir saniye. Okey. Tamam. Aynen üyelerin hepsini biliyorum. Astro'yu ben böyle dit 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 zaman o şarkıları of onlar gerçekten çok başarılı. Yani Astro'yu bayağı da biliyorum ama hani çok Astro'nun fanlarının ismi neydi? Aroha mıydı? Aroha, değilim. Ama çok severim. Bütün MV'lerini izlemişimdir yani. Performansını çok seviyorum. Raki'nin dansına bayılıyorum. Raki gerçekten müthiş dans eden bir insan. Onu zaten bunu bilmeyen yok. Düt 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 düt. Ne zaman çıkmış? Ona bir bakayım dedim. Hani ne zamandır biliyorum diye ama Crazy Sexy. Aynen 3 minimum 4-3 senedir biliyorum öyle. Çünkü Crazy Sexy Cool da biliyorum. Düt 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 düt. Şarkının adı neydi? Baby mesela bilirim. Ben genel olarak biliyorum gibi. Şarkı çıkmadı <laughs> yalnız. Astro. Astro düt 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 yazacak. Çıkmadı ya. Birazcık sandım. Neyse, okey. Astro One fotoğrafları bayağı başarılıydı. Teaserları çok iyiydi. Highlight Medley'de de bayağı başarılıydı. Highlight Medley'i de dinlemiştim, evet. Okey, Astro One 3, 2, 1. Of, Rocky müthiş gerçekten. Of, Rocky. Rocky bu ara resmen demiş ki <gasps> tamam. Her piercing görmüşüm. Okey. Yavaş yavaş unutuyorum. Yavaş yavaş geliyor bazı şeyler. Of Min. Cici. O bu yani. <laughs> Seslerini çok bilmiyorum onun için. <laughs> Nasıl güzelmiş ama. Of MJ. Of MJ saçlarım. Ah. <gasps> Müthiş. Abi bu ne? Müthiş hepsi bugün. Bu arkadaki söyle kim? Ben de öyle bir kitlem yere vardı. <laughs> Uf, sana.
Bayağı güzel şarkı. Rakip gelecek. <gasps>
하고 싶은 것들이 넘치게 넘쳐서 그렇게도 벅차고 벅차서 결국 아무도 따라잡지 못하게 다르게 커지고 커지는 마음이 어느샌가 온 세상을 채워버리고 하나가 돼.
Ne? Ay bir de şey yapamam. Birden kalbim hızlı atmaya falan başladı. Raki'nin kısmını geri döneceğim, daha izleyeceğim. Hı? Hiç o kadar hızlı rap yapmış mıydı ya? Of. Kim kim söylese bu arkada söylenenleri anlasam keşke. Of. MJ'nin saçlarına... Of, şu herkes gözüne böyle yapıyor ya. Bunları bu kadar söz veriyorlar mıydı ya? <laughs> Niyeyse hiç bu kadar söyleyememiş gibi hissettim.
완벽한 길이 생겨.
Yes. <laughs> Sir. Arkada mesela şarkı... <laughs> Sen küçücük bebeksin, karı kası falan. Of. <clears throat> Of. Çöktüm gerçekten bugün. Bunları çok... <laughs> Ya olmasın yani. Okey, bir dakika. Bakayım hepsini bir daha izlemek zorunda istiyorum, ben sorayım. 1.09'dan bir daha izliyorum. Okey. Çünkü şey yapamadım. Çok hızlıydı. <laughs> Beynim yetişmedi. Çok hızlıydı. Kafam...
하고 싶은 것들이 넘치게 넘쳐서 그렇게도 벅차고 벅차서 결국 아무도 따라잡지 못하게 다르게 커지고 커지는 마음이 어느샌가 온 세상을 채워버리고 하나가 돼.
Of. Bir saniye. Bir daha. 1, 10, 1, 20.
Let's go. 하고 싶은 것들이 넘치게 넘쳐서 그렇게도 벅차고 벅차서 결국 아무도 따라잡지 못하게 다르게 커지고 커지는 마음이 어느샌가 온 세상을 꽉 채워버리고 하나가 돼.
Hı? <laughs> Hı? Hı?
Gerçek of, bayıldım şarkıya baştan sona kadar bayıldım. Raki'nin kısmını ancak 3. seferde 0.1'inde falan kavrayabildim. Hepsini asla hala kavrayabileceğimi sanmıyorum. Müthiş. Gerçekten müthiş. Her seferinde daha da müthiş işler çıkartıyorlar. Gerçekten Astro ile gurur duyuyorum. <laughs> Galiba bugün birincilik kazanmışlar. Az önce Twitter'da öyle bir şey gördüm. Astro. Aa, evet. Ödülü Eunwoo vermiş. Eunwoo hala şey mi? MC. Neyse. Bilmiyorum. Sadece soru olarak kendi kendime konuşayım. Bayıldım. Gerçekten müthiş. Of, bunu da iyi, tam bunu az bekletmişim. <laughs> Bunu artık bunu daha çok hızlı dinleyebilirim. Bugün dinlediğim şarkıların hepsinin bu kadar müthiş olmasını kafam tam kavrayamıyor ama bir şey mi? Of çocuk bir dur ya. Hava hakkında bir şey atmışsındır umarım. Hava hakkında bir şey atmışsındır diye umuyorum. Ne attın hani? Of. Reverse'ümü bozdu. Aa, okey. Müthiş. Gerçekten müthiş. Rap kısımları harika şarkı ama işte bazı kısımlarını kim nerede ne söylüyor anlamıyorum ama gerçekten harika. Çok harika. Bayıldım. Bayıldım. Müthiş harika. Müthiş müthiş harika. <laughs> İnanılmaz harika. O saçları falan çok başarılı. Sesleri çok güzel. Rapleri çok güzel. Dans. Astro, aynen bak şey söyleyecektim. Astro daha önce hiç reaction çekmedim galiba. Aynen. Astro bence mesela Seventeen'in işte senkronize, sektörün en senkronize gruplarından bir tanesi ama bence Astro da kesinlikle onlardan biri. İnanılmaz Astro'nun dansları ve çok da zor. <laughs> Hani 6 kişi böyle gerçekten müthiş dans ediyor. Çok zor dansları bence. Ya ben tamamen kendi görüşüm. Hani şey bir dans major'ı falan olarak <laughs> söylemiyorum. Yani tamamen benim görüşüme göre Astro'nun dansları müthiş zor ve müthiş dans ediyorlar gerçekten. Onu da aradan çıkartmış olduk. Dansları müthiş. Zaten Raki harika. <laughs> Hepsi birbirinden çok güzel. MJ Jinjin'in Sanası Moonbin'i. Aa, birini unuttum mu? MJ Jinjin'in Sanası Moonbin'i Anusu Raki. Okey. Raki'sini daha sonra 5 kere Raki. <laughs> Okey. Müthiş. Astro One Reaction. Akıt.